Merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Biz süperiz. Bugün ne oynuyoruz? Dünya bayrakları.
Dünya bayraklarına devam ke.
Evet. Boomçocuk.
Peki şu an hangi challenge yapacağız?
Ee, Güney Amerika Challenge.
Güney Amerika mı?
Evet.
Ay, arkadaşlar Güney Amerika'yı biliyor musunuz nerede olduğunu?
Biliyorum. Güney.
Sen biliyor musun?
Evet. Afrika'nın batısında.
Tamam.
Şimdi.
Amerika Birleşik Devletleri'nin neresinde?
Ay, güneyinde.
Evet, doğru. Pekala. Şimdi Güney Amerika'da ne yapacağız?
Şimdi e,
Dört ülke, dört bayrak. Sürükle bırak. Hangisi?
haritalar.
Haritalar mı?
Evet şimdi.
Oo, bu hangi ülke?
Evet bu, bu, bu onlar imkansız değil mi?
Arjantin değil, Brezilya'da değil. Onlar imkansız, onlar aşağıda, orta tarafta. Doğru mu?
Burası.
Neymiş o ama ismi yazmıyor ülkenin.
İs, ismi yazmıyor.
Neyse.
Arjantin.
Bu arası Arjantin.
He, bunlar iki bin on altı Copa Amerika'da Şili'ye karşı penaltılarda dört yediler.
Öyle mi?
Messi de penaltı kaçırdı. <laughs>
<laughs> Messi penaltı kaçırdı. iki bin on altıda öyle mi?
Evet. Evet.
Pekala. Burası hangi ülke?
Evet.
Uruguay, Uruguay değil mi bu?
İmkansız.
Brezilya'da değil.
Evet, Ekvador'da değil.
Ekvador'da değil.
Evet, bu Guyana.
Guyana. Ha.
Uruguay.
Burası Uruguay mı?
Uruguay. İlk Dünya Kupası kazanan.
Öyle mi?
Evet, Arjantin'e karşı dört iki kazandılar.
Hangi yıl?
bin dokuz yüz otuz.
Hadi canım. <laughs>
Burası Peru işte, mahvet.
Peru. Bildik.
Brezilya! iki bin yirmi bir Copa Amerika'da Arjantin'e bir sıfır kaybettiler. Brezilya o kadar üç dört tane attı ama offside oldu.
Öyle mi? bir sıfır kaybettiler. Goller sayılmadı mı?
Evet, offside oldu.
Son Dünya Kupası'nda ne yaptılar?
Son Dünya Kupası'nda elendiler. Son altıda e, Hırvatistan'a penaltılarda dört iki elendiler.
Ciddi misin?
Evet, yüz, ilk yüz yirmi bir bir bitti.
Aa, peki Hırvatistan ne yaptı ondan sonra Brezilya'ya yedikten sonra?
E, hatırlamıyorum.
Hatırlamıyorsun. Peki.
Sonra Arjantin'e üç sıfır elendiler.
Kim?
Hırvatistan.
Öyle mi?
Sonra da Arjantin kazandı.
Ha, evet, Dünya Kupası'nı en son Arjantin mi kazandı?
Evet, Katar Dünya Kupası'nı. Evet, ama iki bin on sekizde Hırvatistan finalde Fransa'ya kaybetti. iki bin on sekizde.
<laughs> Anladım. Peki Arjantin finalde kimle oynadı Dünya Kupası'nda Katar'da?
Fransa.
Fransa ile oynadı yine.
Ve üç üç, üç üç kaldı.
Hmm. üç üç berabere bitti doksan dakika.
Evet. Hayır, yüz yirmi dakika.
Ha, yüz yirmi dakika anladım. doksan dakika kaç kaç bitti?
Penaltılar doksan dakika iki iki.
doksan dakika iki iki bitti. yüz yirmide karşılıklı gol mü buldular?
Evet. Sonra Penaltılar.
Ee.
Penaltılarda Arjantin kazandı dört iki.
Nasıl kazandı? Kim attı golleri hatırlıyor musun?
Evet, Messi.
Ee?
Ondan sonra Mbappe attı.
Hı?
Sonra ee, şey ee, sonra ee, evet sonra yine Messi attı.
Hatırlayamadık mı?
Mbappe sonra bir daha.
Hı?
Sonra yine Messi iki attı. Mbappe bir daha attı.
Üç tane mi attı Mbappe? Üçü de Mbappe mi attı golleri? <laughs> Penaltılarda kaç kaç bitti?
Penaltılarda dört iki Arjantin.
dört iki Arjantin aldı.
Evet.
O zaman Fransa'dan hep kaçırdılar değil mi?
Evet, iki tane kaçırdı Fransa.
Mbappe attı mı?
Mbappe attı tabii.
Hı.
Coman kaçırdı.
Kovan kaçırdı.
Daha sonra Griezmann kaçırdı.
Griezmann kaçırdı.
Hadi şimdi devam edelim.
<laughs> Bu burası hangi tane ülkeydi?
Şimdi
Yukarıda.
Kolombiya.
Kolombiya. Kolombiya'nın biliyor musun tarihini?
Kolombiya'nın tarihi mi? Hiç Dünya Kupası kazanamadılar.
Değil mi?
Evet, dandik bunlar.
<laughs> Dandik. <laughs>
Değil mi? Sağ bekleri seksen ama.
Ee, sağ bekleri kim?
En Cuadrado.
Cuadrado. Nerede? Rahmet'le mi oynuyordu o?
Galiba öyle hatırlıyorum.
Pekala.
Hemen yaza kadar beş bin abone olma gibi bir hedefimiz var.
<laughs> Evet. Buraya bakarak söyle.
Biliyorum biraz zor. Biliyorum, yaza kadar beş bin abone olma gibi bir hedefimiz var. Biliyorum biraz zor. Ama, ama, ama abone olursanız neden olmasın değil mi?
Evet. Herkes bir abone olursa neden olmasın değil mi?
Evet.
Bu küçük ülke neresi? Oo.
Valencia'nın takımı.
Valencia'nın mı? Kim Valencia? Hangi Valencia?
Enner Valencia.
Enner Valencia. Eski Fenerbahçeli futbolcu.
Evet.
Ben tahmin edebilir miyim?
E şimdi bu ben bunu bilgisayardan. Venezuela, Paraguay, Bolivya, Uruguay. Seçenekler bu. Venezuela imkansız. Paraguay o da imkansız değil mi?
Evet.
Uruguay o da imkansız. Yani Bolivya.
Bolivya mı? Bolivyalı değil ki Enner Valencia. Bolivyalı mıydı?
Hayır, cevap, bu, burada cevap Bolivya.
Tamam.
Şimdi basıyorum.
Bu bir dakika dur dur. Bu hangi ülke? Üstteki.
Arjantin, Brezilya, Ekvador, Paraguay.
Sağ üstteki Brezilya, sola. Bu ülke hangisi?
Paraguay. Paraguay.
Evet. Ben bunu biliyorum.
Şili, Arjantin'e dört atan Şili. <laughs>
Arjantin dört tane Şili bir kıyı değil mi? Kıyı ülkesi Şili.
Evet, hatta şurada görüyorsunuzdur. Şurada görüyorsunuzdur.
Bir geri gel de görelim. Geri gel.
Şimdi burası.
Şimdi burası dört ülkeden hangisi acaba?
Paraguay imkansız. Arjantin imkansız. Uruguay imkansız. Yani Venezuela.
Venezuela bitirdik arkadaşlar. Seviyeyi tamamladık. on iki sonuç aldık.
Diğer seviyelere gidiyoruz.
Şimdi Amerika'dan çalışalım bu sefer değil mi?
Kuzey Amerika'dan.
Şimdi yazın soruları A, B, D.
Kuzey Amerika'da kaç tane ülke var ki zaten? <laughs> A B D'nin açılımı ne?
Amerika Birleşik Devletleri.
İngilizcesi ne?
United States.
O
United States Amerika.
Of America.
Şimdi Kanada. K.
Kanada. Kanada nerede?
Amerika'nın doğusunda, Alaska'nın doğusunda, daha sonra kuzeydeki eyaletlerinin de kuzeyinde bir ülke. Aynı zamanda e, Bayern Münih'in yıldızı Alphonso Davies orada oynuyor.
Öyle mi?
seksen dörtlük sol bek.
<laughs> Alphonso Davies.
Evet, şimdi Kü Küba. Evet. Ha, bu grupta Arjantin'e kaybetmişti ve Suudi Arabistan'ı yenmişti.
Bu hangisiymiş öyle?
Meksika.
Mexico City.
Meksika.
Meksika'nın başkenti neresi?
Mexico City.
Mexico City.
Bunlar e, Arjantin'de e, Arjantin'de Arabistan'ı kaybetti.
Evet.
Ben az kalsın Meksika yazıyordum yanlışlıkla.
<laughs> Evet.
Meksika.
Evet. Evet.
Evet. Pa. Na.
Panama.
Ma.
Bunun yeri nerede ya, Panama'nın yeri?
El Salvador'un kuzeyinde.
Öyle mi?
Evet. Ja. Me. Jame. E nerede? Jame.
Jamaika.
Jama. I. K. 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 K.
Evet. Onu da bildik.
Ah!
Ah, burası neresi?
Bu biraz zor değil mi?
Ne olabilir? Ben bildim.
Costa Rica. Bunlar grupta İspanya'ya yedi sıfır kaybetti.
Evet. Ciddi misin? <laughs>
Evet.
yedi tane yediler ha. Çok ilginç.
Ku Ri Ka.
Nika. Yes.
Barbados.
Barbados mu? Hepsi bunlar Kuzey Amerika'da değil mi?
Evet, dos.
Hepsi neredeyse Amerika Birleşik Devletleri'ne komşu.
Hayır. Hepsi, neredeyse hepsi Meksika ve El Salvador'a komşu.
Evet, hep alt taraftalar değil mi?
Evet. Do, do, mi, ni, ka.
Dominika. Dominik Cumhuriyeti. Bu da Honduras bence.
Hon, hon mu?
Honduras.
Nerede?
Hmm, evet.
Bu ras, ras, ras.
Yes, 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 yes.
Gu, Guatemala.
U.
Gu, gu, gu.
U. A.
A, ta, ta,
Guatemala.
mala. Haiti. Ha,
Haiti.
E T
Bu ne? Belize.
Belize.
O kadar zorlandık değil mi?
Evet. Ne Cumhuriyeti?
Dominik.
Dominik. Demek ki Dominika ile Dominik Cumhuriyeti farklı bir yermiş.
Ee, şey, e, aynı zamanda Dom Dominik'te e, Survivor yapılıyor.
Evet.
Biliyorsun, hani hiç Survivor izlemeyenler için.
Anladım. <laughs> Dominik.
Dominik.
Nik.
Nik.
Evet.
Dominik yazdık. Bu ne?
Bu neymiş ya?
E ne?
Grenada.
Hmm.
<laughs> Bildim. Nikaragua.
Nikaragua. Bak zaten gözüküyor bak. Republic'te Nikaragua yazıyor şurada.
Hey, bayrağın içinde mi?
Evet.
Evet, iyi bakarsanız görürsünüz.
Baksın küçük Gua. Gu.
Nikara.
Kara.
Evet.
Gua.
Yes.
Ne? Ba.
Burası neresi ya? Bahamalar.
Ba. A ba. Ha.
Baha. Evet.
Lar.
Bunu da ben bildim. Burası neresi?
<laughs>
Trinidad ve Tobago.
Bu.
Hiç kalmadı, harf kalmadı.
Aa, El Salvador. Dünyanın Dünya Kupası'nın en kötü takımı.
Öyle mi?
Evet.
Neden?
Çünkü maçtan önce hiç antrenman yapmıyorlar.
Niye?
Sanki en iyisi diye.
<laughs>
Sanki dünyanın en iyisi bunlar.
Yenildiler mi ki bunlar?
Evet, bunlar Hollanda'ya bir sıfır, Arjantin'e iki sıfır yenilip sıfır çekti.
Sıfır puan çektiler.
Evet.
Hmm, anladım.
Do. Or.
Doğru.
Hatta fark ettiyseniz Republic'te El Salvador yazıyor bayrakta.
Hı? Hı hı.
Aa!
Saint Kitts ve Nevis. Ben bilmiyordum bunu.
Dım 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 dım. Dım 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 dım. Dım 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 dım.
Yukarıdan ipucu alabilirsin. Bir daha al. Bilmiyoruz bunu.
Tüm ipucunu aldım.
Çok kazma sorular ama bunlar yani. Kusura bakmayın ama. Antigua.
Antigua ve
Bar. Bu. Da.
Do. San.
Ne? Ne bu?
San.
Saint
Lu. Lucia.
Lucia. Saint Lucia.
To.
Porto Rico.
Ri. Ri.
Oh, evet.
Puerto Rico. Bayrağı Costa Rica'yla çok benzemiyor mu?
Evet. Bu hangi ülke böyle bu kadar zor ya bunlar?
Ben kolay seçtim ama.
En zora kadar gitmeye başladı. Saçma sapan ülkeler çıkarmaya başladı değil mi Çınar?
Evet.
Tamam, çok küçük minik minik ülkeler çıkarmaya başladı.
Grrr.
Grönland mi bu? Yeah.
Grönland.
O O Grön, evet, Grönland. Land.
Grönland!
Evet arkadaşlar, bu seviyeyi de burada bitirelim. Çünkü iyice
Saçmaladı oyun değil mi?
<laughs> saçmaladı ya. İyice böyle küçücük küçücük ülkeleri sormaya başladı değil mi?
Ama Grönland büyük.
Burası büyük tabii, kocaman bir dev buz zaten. Orada hiç yaşam yok doğru düzgün değil mi?
Evet, Antarktika'da da öyle.
Evet.
Değil mi?
Evet. Pekala. Ne yapıyoruz şimdi?
Bye bye.
Buraya bakarak bay bay yapıyoruz. Arkadaşlar sizi seviyoruz.
Bye bye.
Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bir sonraki videoda görüşüyoruz.
Ya da ee, bu videoya sizlerden tam bin, bin yüz otuz yedi beğeni gelirse diğer videoyu çekeceğiz.
<laughs> Diğer video çekeceğiz zaten arkadaşlar ama bizi beğenmeyi unutmayın. Abone de olun. Bildirimleri de açın. Kendinize iyi bakın.
on bir bin üç yüz otuz yedi beğeni.
Tamam. Tamam. <laughs> Bay bay yap arkadaşlara.
Bye bye.
Bay bay.